Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu InStyle Türkiye dergisi için objektifler karşısına geçti. Kendisiyle ilgili merak edilen sorulara da yanıt veren oyuncu, pandemi süreciyle ilgili durumu kabullendim ve olabildiğince panik duygusundan kaçınıyorum. Kendimi gayet sakin ve makul bir noktada tutmaya çalışıyorum diye konuştu. Sosyal medyada sekiz milyona yakın aynı zamanda bir takipçiniz, size tutkuyla bağlı bir hayran kitleniz var. Ama özenle koruyorsunuz bunu. Bu üne rağmen görünmez olmayı, gizli yaşamayı nasıl başarıyorsunuz sorusuna Sangu, çok kendi içine dönük bir hayatım, az arkadaşım ve üç tane küçük çocuğum var. Köpeklerim Windu, Padme ve Yoda. Ev hayatını çok seviyorum ve dışarıda vakit geçirmeye pek ihtiyaç duymuyorum. Belki de bu yüzden yanıtını verdi. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizler için Elçin Sangu'nun merak edilen sorularına yanıtları seslendirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Şimdilik ise hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Mutlu kalın, takipte kalın, sağlıkla kalın.